Aşkın tarifini seninle öğrendim. Hayatımda öyle bir kıymetli yerdesin ki o yeri senden başkası asla dolduramaz. Sevgilim, ayrı kaldığımız her gün canımdan bir can gidiyor. Bir an önce kavuşmak, canımı sana teslim etmek istiyorum. Sevgiyi, aşkı, mutluluğu bana yaşatan sevgili gel artık istiyorum. Zamanlar geçer mi bilmiyorum ama zaman ne olursa olsun ben senin için varım. Varlığın bana hayat kaynağı oldu. İnsan bir insanın sevgisiyle hayat bulabilirmiş. Ben seninle öğrendim. Seni sevdiğimi anlatmaya kelimelerimin yetersiz kaldığını bil istiyorum. Sana olan büyük aşkımın şu kısacık mektuba sığmasını nasıl bekleyebiliriz? Ey aşkın en güzel hali, sevdiğim. Ben sensiz bir hiç gibiyim. Sen aklım, fikrim, kalbim, bedenim, nefesim oldun. Seninle tamamlandım ben. Seni o kadar çok özledim ki aklım senden başkası düşünemez oldu. Her adımım, her yolum sana çıkar oldu. Benim gül kokulu yarim, sen kalbimde nasıl güzel bir köşedesin. Hep mi bahar olur insanın içi dışı? Ben seninle olduğum günden beridir kış uğramadı bana. Dört bir yanım çiçeklerle kaplı oldu. Güneş hiç gitmedi üzerimde. Gölge nedir bilmez oldum. İyi ki sen sevgilim. Ömrüm seninle taçlansın bir tanem. Kimse olmasa bile bir tek sen ol bana sığınacak kapı. Ben senden başkasına doymam hiç. Sen tut ellerimden, nereye istersen ben olayım yoldaş sana. Sen koy kalbinin en güzel yerine beni. Ben zaten senden ibaretim. Göğsüne yaslayıp başımı gökyüzünde yıldızları seyredelim. Gözlerin gibi parlayan yıldızlarda seni göreyim.